Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde sulu çözeltilerde asit-baz dengesi 5 diyoruz. Ne anlatacağız size bu videoda? Şunu anlatacağız. Titrasyon, hidroliz, tampon çözeltiler dedikten sonra konumuzu bitireceğiz ve daha sonraki videolarımızda da bununla alakalı sorular çözeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Titrasyon. Şimdi nedir bu titrasyon? Önce ne olduğunu bir anlamamız lazım. Titrasyon, derişimi bilinmeyen bir asit ya da baz çözeltisinin derişimini hesaplama, bulma yöntemidir. Size bir tane numune veriyorlar. Bir asit veya bir baz çözeltisi. Diyorlar ki biz bunun derişimini unuttuk, bilmiyoruz. Bunun derişimini belirler misin? Sen de diyorsun ki hay hay tabii ki belirlerim. Nasıl yapacaksın peki bu işi? Şöyle yapacaksın. Derişimi bilinen asit ya da baz çözeltisi kullanarak. Mesela derişimi bilinmeyen bir asit çözeltisinin derişimini hesaplamaya çalışıyorsan derişimi bilinen bir baz çözeltisi kullanacaksın. Veyahut da tam tersi. Hemen şuradaki örneğimizde bunu anlatmaya çalışalım. Bakın burada bir asit çözeltimiz var Erlen'in içerisinde. Bunun derişimi bilinmiyor. Ben bunun derişimini hesaplamaya çalışıyorum. Büretimin içerisine bakın burada dereceleri olan, yani içinde kaç mililitre olduğunu bilebildiğim bir büretim var. Bunun içerisine baz koyuyorum. Sonra buradaki bazı şu musluğu açarak yavaş yavaş buradaki asit çözeltisinin içerisine damlatıyorum. Ve bir asit baz, yani bir nötralleşme reaksiyonu gerçekleştiriyorum. Bu şekilde ben derişimini belirleyeceğim. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İlave ettiğimiz bazın içindeki hidroksit iyonlarının mol sayısı bir süre sonra mecburen buradaki asidin içerisindeki hidrojen iyonlarının mol sayısına ne olur? Eşit olur. Bir süre sonra bu mecbur. Yani ilave ettiğin OH'ın mol sayısı içerideki H artının mol sayısına eşit olur. İlave etmeye devam edersen. Eşit olduğu anda musluğu kapatıp durdurursun. Peki ben bunun eşit olduğunu nereden anlayacağım? Çok basit. Ben buraya bu musluğu açıp içerisine bazı dökmeye başlamadan önce indikatör dediğim yani belirteç dediğim bir şey ilave etmiştim. Neydi indikatör? Asidik ve bazik ortamlarda farklı renk verebilen maddelerdi. Mesela ben buraya turnusol eklemiş olayım. Turnusolu eklediğimde buranın rengi nedir? Kırmızıdır. Sonra yukarıdan bazı damla damla eklemeye başladım. Bir süre sonra eklediğim bazdan gelen OH eksiyle içerideki H artı birbirine eşit oldu. Yani ortam nötrleşti. Nötrleştikten sonra ben buraya bir damla daha baz ilave edersem buradaki çözelti artık nedir? Buradaki çözelti artık baziktir. Çözelti asitken baza döndüğünden dolayı buradaki renk de ne olacaktır? Kırmızıdan maviye dönecektir. Yani renk değişimi gerçekleştiği anda, indikatörün sayesinde renk değişimi gerçekleştiği anda bunlar birbirine eşit demektir. Sen hemen musluğu kapatırsın. Aslında bir damla baz fazladan var. İşte o da rengin değişmesi için gerekli. O da deneysel hata olur. Bir damlacıktan da bir şey olmaz zaten. Renk değiştiği an ikisi birbirine eşittir dedik.
Daha sonra geçiyorum hesaplamaya. Hidroksit iyonlarının derişimini şöyle bulacağım. Bazın derişimi çarpı bazın hacmi çarpı bazın tesir değerliği. İçerideki hidrojen iyonlarının mol sayısını da böyle bulacağım. Asidin derişimi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği. Şimdi burada müfredatta olan kısım aslında şu. Monoprotik yani tek protonlu kuvvetli asit kullanabiliyorsunuz. Burada da tesir değerliği yine 1 olan kuvvetli baz kullanabiliyorsunuz. Yani kuvvetli asitlerle kuvvetli bazların titrasyonu var. Zayıfları zaten hiç işin içerisine katmamışlar arkadaşlar. Şimdi buradaki bazın derişimi zaten belliydi. Yani ben şuradaki MB'yi biliyorum. Buradan ne kadar olduğu belli. Musluğu açıp bir kısmını içine döktükten sonra renk değişince musluğu kapatıyorum. Yani buradan harcadığım ben baz miktarını ne yaparım belirlerim. Bazın formülü belli olduğundan tesir değerliği de bellidir. İçerideki asidin derişimini bulmaya çalışıyordum ben zaten. Bunun hacmini ölçmek çok kolay. Bir tane dereceli silindire koyar hacmini ölçersin. Formülü belli olduğundan dolayı tesir değerliği de bellidir. Yani biz burada ne yapıyoruz arkadaşlar? İkisinin birbirine eşit olduğu an şu denklemimizi yazıyoruz. Burada 6 tane değişken var. Bu 6 tane değişkenin 5'i soruda bize veriliyor. O verilmeyen 6.'yı da bu denklemden buluyoruz. Zaten genelde kuvvetli asit kuvvetli baz verildiğinden dolayı ikisi birbirine eşit olacak. İkisi birbirine eşit olduğunda da pH değeri 7 olacak. Yani tam nötralleşme gibi düşünebilirsiniz. Kuvvetli asit ve kuvvetli baz çözeltilerinin tam nötralleşme anı. Yani pH'in 7 olduğu an. Nötralleşmeden çok daha basit aslında. Peki bunun grafiğini nasıl çiziyoruz? Şöyle. İlk başta burada bir asit var. Asit olduğundan dolayı pH değeri 7'den daha küçük oluyor. Üzerine yavaş yavaş baz ilave ettiğimiz için pH değeri giderek artıyor, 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 artıyor. Baz ilave etmeye devam ettiğim sürece pH değeri hep artar. İşte şurada pH'ın tam 7 olduğu an şurada eklediğimiz baz miktarını, eklenen bazın hacmi. Burası genelde mililitre cinsinden verilir ama litrede olabilir. Dikkat etmek lazım. Bakın şurası çözeltinin başlangıçtaki derişimi aslında. Burası tam rengin değiştiği yani dönüm noktası dediğimiz, renk değiştiğinden dolayı dönüm noktası diyoruz buraya. Nokta. Zaten sorularda kilit nokta burası. Biz buradan yola çıkacağız. Ya da başka bir adıyla eşdeğerlik noktası dediğimiz nokta. Eşdeğerlik noktası, dönüm noktası rengin değiştiği, asitle bazın birbirine eşit olduğu nokta demek. Var mı buraya kadar herhangi bir sıkıntımız? Yok. O zaman devam edelim arkadaşlar sorularımızla. Birinci sorumuz. Burada pH'ımız var. Burada eklenen bazın hacmi var. Diyor ki 0,3 molar 200 ml sülfürik asit çözeltisinin 0,2 molar sodyum hidroksit ile titrasyonuna ait grafik verilmiştir. Yani şöyle erleninizin içerisinde ne var? Erlenin içerisinde sülfürik asit çözeltisi var. Bunun üzerine büretten yavaş yavaş siz ne ilave ediyorsunuz? Bunun içerisinde ne var? Sodyum hidroksit var.
0,3 molar 200 mililitre. Bunu zaten bize vermiş. 0,3 molar 200 mililitre. Bunun da derişimini vermiş. 0,2 molar x mililitre. Onu bilmiyoruz. Titrasyonuna ait grafik verilmiştir. X kaçtır diye soruyor. Yani diyor ki pH'ın 7 olabilmesi için eklenen bazın hacmi ne olmalıdır diye soruyor. Bakın ne kadar basit. Şimdi pH 7 ise, pH eşittir 7 ise ne olacak? H artanın mol sayısı, H artanın mol sayısı OH eksinin mol sayısına eşit olacak. Peki bunu nasıl yazıyorduk? Asidin derişimi, asidin hacmi, asidin tesir değerliği. Bazın derişimi, bazın hacmi, bazın tesir değerliği. Burası H artının mol sayısı, burası da OH eksinin mol sayısı. Yerine yazalım şimdi. Asidin derişimi ne kadar? Asidin derişimi 0,3. Asidin hacmi ne kadar? Asidin hacmi 200 mililitre. 0,2 litre de yazabilirsiniz, 200 mililitre de yazabilirsiniz. İki tarafa aynı birimi yazdığınız sürece bir problem olmaz. Asidin tesir değerliği ne kadar? 2. Bazın derişimi 0,2 molar. Bazın hacmini bilmiyoruz. Zaten bunu bulmaya çalışıyoruz. Bazın tesir değerliği o da 1. Bir tane OH olduğundan dolayı. Buradan VB'yi çekmemiz lazım. İki tarafı da 0,2'ye bölerseniz şu 0,2'ler gidecek. Buradan VB eşittir. Şöyle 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 şunları sadeleştirdik. Kaç çıktı arkadaşlar? 600 mililitre çıktı. Yani siz bu asit çözeltisinin içerisine bu baz çözeltisinden 600 mililitre ilave ettiğinizde hidrojen iyonunun mol sayısı ile hidroksit iyonunun mol sayısı eşit oluyor. Yani pH 7 oluyor. Siz buradaki x'i bulmuş oluyorsunuz. Geçtik ikinci sorumuza. Şimdi buradaki sorumuzda da yine aynı tipte bir soru arkadaşlar. Hiçbir farkı yok ötekinden. 500 mililitre potasyum hidroksit çözeltisi var. Sülfürik asit ile titrasyonuna ait grafik. Bu sefer aşağıda bizim bir bazımız var. Üzerine asit ilave ediyoruz. Yani şu şekilde erlenin içerisinde potasyum hidroksit bazı var. Ne kadarmış bu? 500 mililitreymiş. Bunun üzerine yukarıdaki büretten biz ne ilave ediyoruz? Bunun üzerine sülfürik asit ilave ediyoruz. Sülfürik asit titrasyon grafik verilmiştir. Sülfürik asitin derişimi kaç molardır diye sormuş. Şimdi dikkat edin, burada bu sefer pH yok, POH var. POH başlangıçta kaçmış? 1. POH 1 ise hidroksit iyonlarının derişimi 0,1 molar değil midir? Evet öyledir. Peki hidroksit iyonlarının derişimi 0,1 molarsa bu nereden geliyor? Bazın iyonlaşmasıyla oluşuyor. Baz da kuvvetli bir baz olduğundan %100 iyonlaşmıştır. Demek ki buradaki potasyum hidroksitin de derişimi ne kadar? 0,1 molar. Şurası başlangıçtaki çözeltinin, yani erlendeki çözeltinin derişimini bize veriyor aslında.
Devam edelim. pH 7 olduğunda, yani eşdeğerlik noktasında, dönüm noktasında eklenen asidin hacmi 125 mililitreymiş. Yani biz yukarıdaki bu asitten 125 mililitre eklediğimizde ne oluyormuş? pH 7 oluyormuş. Bize asidin derişimini soruyor. Bunun derişimini bilmiyoruz. Ona da X molar diyelim. Şimdi geliyorum tam şu pH'in 7 olduğu noktaya. Bir önceki soruyla aynı şeyler bakın. pH 7 ise H artının mol sayısıyla OH eksinin mol sayısı birbirine eşittir. Bunlar birbirine eşitse MA çarpı VA çarpı tesir değerliği eşittir. MB çarpı VB çarpı tesir değerliği. Yani H artının mol sayısı OH eksinin mol sayısı. Asidin derişimi onu bilmiyorum, onu bulmaya çalışıyorum. X yazdım. Asidin hacmine kadar 125 mililitre ekledim. Asidin tesir değerliğine kadar 2. Bazın derişimini bulmuştum, 0.1 molar yazdım yerine. Bazın hacmine kadar 500 mililitre çarpı bazın tesir değerliğine kadar 1. Buradan x'i bulmamız gerekiyor. Biz iki tarafı da 125 çarpı 2 kaç yapar? 250 yapar. İki tarafı da 250'ye bölersek bunlar gider. X eşittir 250 ile 5'i sadeleştir. 0.2 molar olarak bulunur. Bakın çok basit. Gelen soruların zaten hemen hemen tamamı bu şekilde gelir. pH'in 7 olduğu noktada buradaki verilen 6 tane değişkenden 5'i sizde vardır. Biri sorulur. Artık hangisini soruyorsa. Geçtik 3. sorumuza. Evet. Burada pH var. Burada eklenen bazın hacmi var. 0,3 molar 300 ml nitrik asit çözeltisini 0,3 molar kalsiyum hidroksit çözeltisiyle titre ediyorum. Grafik burada V1 ve V2'yi sormuşlar. Bakın bu sefer bir de V2 var. Yani ben titrasyonu bitirmiyorum. pH 7 olduktan sonra baz eklemeye devam ediyorum. Ortam artık bazik oluyor. pH 13 oluyor. Oradaki V2'yi de bulmamı istiyor. Lütfen dikkat edelim. Önce birincisinden başlıyorum. Yani şuradan başlayalım. Burada pH eşittir 7. pH eşittir 7 ise H artının mol sayısı eşittir OH eksinin mol sayısına. Değil mi? Bunların mol sayısı birbirine eşitse biz bunu nasıl yazıyorduk? MA çarpı VA çarpı tesir değerliği eşittir MB çarpı VB çarpı tesir değerliği. Yazalım şimdi. Asidin derişimi ne kadar? Bakın burada var 0.3 molar. Çarpı asidin hacmi ne kadar? 300 mililitre. Asidin tesir değerliği 1 eşittir. Bazın derişimi ne kadar? 0,3 molar. Bazın hacmi bilmiyorum, V1 dedim. Çarpı tesir değerliği. Bazın tesir değerliği kaç? 2. Buradan ne yapacağız? İki tarafı da 0.6'ya böleceğiz.
Şurası gitti. V1 eşittir. Sadeleştirdim. 2 kaldı. 300 bölü 2'den 150 mililitre. Yani siz bu asidin üzerine 150 mililitre bu bazdan ilave ederseniz pH 7 olur. Dönüm noktasına ulaşmışsınızdır. Renk değişmiştir. Ama siz durmamışsınız. Üzerine eklemeye devam etmişsiniz. Baz eklemeye devam etmişsiniz ve pH 13 olana kadar eklediniz. Ve 2 mililitre eklediğinizde artık pH 13 oldu. Ortam ne? Ortam artık bazik. Ortam bazik olduğundan dolayı biz hidroksit iyonlarının üzerinden gidelim. Şimdi pH eşittir 13 ise POH eşittir kaç? 1. Neden? Çünkü bunların toplamlarının 14 olması lazım. POH 1 ise hidroksit iyonlarının derişimi 0,1 molar olmaz mı? Olur. Peki ben hidroksit iyonlarının derişimini şöyle mi bulurum? OH iyonlarının mol sayısı eksi H artı iyonlarının mol sayısı bölü V toplam. Nereden çıkarttım ben bunu? Buradaki bazın V2 mililitre ilave ettiğimde bazın bir kısmı içerideki asitle reaksiyona girmeyecek mi? Girecek. Onu çıkarttım. Kalan OH'ın mol sayısını buldum. Toplam hacme böldüm. Derişimini elde etmiş oldum. Derişimi zaten burada verilmişti. Şimdi verilenleri yerine yazalım. OH'ın derişimi ne kadar son durumda? 0,1 molar eşittir diyorum. OH'ın mol sayısını hemen şu formülle bulacağım. Derişimi 0,3. Hacmini bu sefer V2 dedim, bilmiyorum. Tesir değerliği ne kadardı bunun? 2 idi. Burası OH'ın mol sayısı. Eksi H artının mol sayısı. Şurası MA çarpı VA çarpı T tesir değerliği. 0,3 molar 300 mililitre. Burada isterseniz mililitre isterseniz litre olarak yazabilirsiniz. Fark etmez. Litre yazarsan litre bulursun. Mililitre yazarsan mililitre bulursun. 300 mililitre diyelim çarpı tesir değerliği de kaçtı buranın? 1'di. Bu da H artının mol sayısı bölü toplam hacim diyeceğiz. Toplam hacim ne kadar? Zaten çözeltinin içerisinde 300 mililitre asit vardı. Ben bunun üzerine V2 mililitre de baz ilave ettim. Toplamı bu kadardır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda işlemimiz çıkacaktır arkadaşlar. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Bununla bunu çarpıyorum. Şu 0 şu 0'ı götürür. 30 kalır burada. 30 artı 0,1 V2 eşittir. Bakın şurası 0,6 V2 yapıyor. Değil mi? Bak 0,6 V2 eksi şu 0 ile şu 0 gider. 3 kere 3 9 yapar. Eksi 90. Ne yapalım ne yapalım? Buradaki eksi 90'ı bu tarafa atalım. 30 artı 90 daha 120. Buradaki 0,1 V2'yi bu tarafa atalım. 0,6'dan 0,1'i çıkartırsanız 0,5 V2. İki tarafı da 0,5'e bölelim. Burası gitsin. V2 eşittir 120 bölü 0,5 yani 240 mililitre çıkacaktır. Yani 150 ekledikten sonra üzerine bir 90 daha ekleyince o bazdan pH 7'den 13'e çıkıyormuş diyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir soru tipiydi. Birazcık zordu. İnşallah anlamışsınızdır.
Gelelim hidrolize. Şimdi hidrolizde eskiden çok zor sorular soruyorlardı. Ama artık müfredatta o kadar da zor sorular yok. Çok basit. Şunu bilmeniz lazım. Hangi tuzlar hidrolize uğrar? Bu kadar. Kim hidrolize uğrar? Asidik ve bazik tuzlardaki zayıf türden gelen iyon su ile tepkimeye girer. Yani hidrolize uğrar. Nötr tuzlar hidrolize uğramaz demek oluyor bu aynı zamanda. Bunu bileceğiz. Asidik ve bazik tuzlarda zayıf türden gelen hidrolize uğrar ama nötr tuzlar hidrolize uğramaz. Eskiden bunların sayısal soruları vardı. Öğrenciler burada allak bullak oluyorlardı ama artık öyle bir şey yok. Ve şöyle de bir güzellik var. Eğer size böyle bir soru sorarlarsa bu tuzların ezberinizden asidik mi bazik olduğunu bilmenize gerek bile yok. Şöyle yapacaklar. Bu tuzları oluşturan asitleri ve bazları verecekler. Kim kuvvetli kim zayıf söyleyecekler yüksek ihtimalle. Siz oradan bakarak kuvvetli asitle kuvvetli bazdan oluştuysa tuz nötr diyeceksiniz. Kuvvetli asitle zayıf bazdan oluştuysa asidik. Zayıf baz ve kuvvetli zayıf asit ve kuvvetli bazdan oluştuysa o zaman da bazik diyeceksiniz. Yani çok basit aslında. Ben burada yazmadım ama soruda size yazarlar onu zaten. Hemen şuradan başlayalım. Sodyum klorür. Kimden oluşmuş sodyum klorür? Sodyum klorür, sodyum hidroksit artı hidroklorik asitten oluşmuştur. Kuvvetli baz, kuvvetli asit. Dolayısıyla bu nasıl bir tuzdur? Nötr bir tuzdur. Nötr tuz olduğundan dolayı bu hidrolize uğramaz. Geldik buraya. Bu kimden oluşmuş? Sodyum hidroksit ve hidrojen siyanürden oluşmuş. Kuvvetli baz, zayıf asit. Baz kuvvetli, asit ise zayıf. Kuvvetli olana benziyordu. Onun karakterine benziyordu. O yüzden ne diyeceğiz buraya? Burada bizim bir bazik tuzumuz var. Bazik tuz. Bazik tuz varsa bu ne yapar? Hidrolize uğrar. Bu hidrolize uğramıyordu. Bu hidrolize uğrar. Bu kimden oluşuyor? Bu amonyak ve nitrik asitten oluşuyor. Amonyak zayıf baz, nitrik asit kuvvetli asit. Asit kuvvetli olduğundan dolayı buradaki tuz asidin karakterine benzer. Yani asidik bir tuz vardır. Dolayısıyla bu da ne yapar? Hidrolize uğrar. Peki herhangi birini alalım. Kimi alalım? Bunu alalım. Hidrolize uğruyor mu? Uğruyor. Kim? Zayıf türden gelen iyon. Bu kuvvetliydi. Zayıf türden gelen iyon kim burada? Siyanür. Siyanür hidrolize uğrar. Yani bu sodyum siyanürün içerisindeki siyanürü alacaksınız arkadaşlar. Bakın şöyle siyanür artı H2O diyeceksiniz. Yani suyla tepkimeye girecek. Bu hidroliz tepkimesi oluyor. Kimi oluşturur bu siyanür? Geldiği asidi oluşturuyor. Nereden geldi? Hidrojen siyanürden bunu oluşturacak. Artı bak ne oldu? Buradaki hidrojenlerden bir tanesi buraya geçti. Burada hidrojen sayısı biraz azaldı. OH eksi. İşte bu hidroliz tepkimesi oluyor.
Var mı herhangi bir problem? Bence yok. Bir de şuradakine bakalım. Asitik tuz hidrolize uğrar. Kim hidrolize uğrayacak burada? Zayıftan gelen tür. Zayıftan gelen kim? Amonyaktan gelen NH4 iyonu. NH4 artı H2O diyeceğiz. Nereden geldi NH4? Amonyaktan geldi. Amonyağı oluşturdu. Hidrojenlerin biri bu tarafa geçmiş oldu. Artı H3O artı. Bu da bunun hidroliz tepkimesi. Hidroliz tepkimelerini yazmayı bile sormayacaklar size. Sadece hidrolize uğrar mı uğramaz mı? Bunu da böyle ezbere bilmeyeceksiniz. Bu asit bazlar verilecek. Kuvvetli mi zayıf mı olduğu söylenecek. Sakın merak etmeyin. Geldik tampon çözeltilere. Tampon çözelti nedir? Az miktarda asit ya da baz ilavesinde pH'ı değişmeyen çözeltilere biz tampon çözelti diyoruz. Tampon çözelti pH değerinin korunması gerektiği durumlarda çok elzem oluyor. Mesela insan vücudunda, canlı vücudunda çok büyük bir öneme sahip. Mide öz suyunun pH'i yaklaşık olarak 1,5'tur. Sen su da içsen midenin pH'i sen su içtiğinden dolayı böyle bir anda 4'lere 5'lere çıkmaz. Kanın pH'i yaklaşık olarak 7,4'tür. Bir sürü reaksiyon gerçekleşir. Karbondioksit falan açığa çıkar böyle, biliyorsunuz karbondioksit asidik bir madde. Ama orada çeşitli tepkimelerle ne oluyor? Kanın pH'i sabit kalıyor. İşte bunlar canlı organizmalardaki pH'i ufak tefek asit baz ilaveleriyle değişmeyen tampon çözeltilere örnektir. Tampon çözeltiler nasıl oluşturulur? Şöyle oluşturulur. Zayıf bir asit ve onun tuzu veyahut da zayıf bir baz ve onun tuzu aynı ortamda bulunuyorsa siz bir tampon çözelti oluşturmuşsunuz demektir. Çok basit. Bakın, zayıf bir asit ve onun eşlenik bazının tuzu. Zayıf bir asit ve onun eşlenik bazının tuzu. Zayıf bir asit ve onun tuzu. Ya da burada zayıf bir baz ve tuzu. Zayıf bir baz ve tuzu olmak zorunda. Evet arkadaşlar, burada da herhangi bir sıkıntımız yoksa hemen şunu da anlatmak istiyorum. Neden asit ya da baz ilave ettiğimizde pH değişmiyor? Şundan dolayı bu örnek üzerinden gidelim. Siz şu şekilde bir tampon çözelti hazırladınız. Üzerine az miktarda bir asit ilave ettiniz. İlave ettiğiniz asit buradaki bazik tuzla tepkimeye giriyor ve nötralleştiriliyor. Ya da bunun üzerine bir baz ilave ettiniz. İlave ettiğiniz baz buradaki asit ile tepkimeye giriyor ve nötralleştiriliyor. Tabi bu tamponların bir kapasitesi var. Yani çok fazla ilave ederseniz tabii ki pH'i değişecektir. Zaten ne diyoruz? Az miktarda asit ya da baz ilavesinde pH'i değişmiyor. pH'in değişmemesinin sebebi de burada hem asidik hem de bazik bir madde olması ve ilave ettiğiniz asit ya da baz ile tepkime girerek onu nötralleştirmesi, dengelemesi. Evet arkadaşlar, burası da bitti. Ve dersimizin ve konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda bununla alakalı sorular çözeceğiz. Bu videodaki kitap önerimizde Tolstoy'un İnsan Ne ile Yaşar kitabı. Çok küçük bir kitap, hani çok böyle sayfa sayısı az olan bir kitap ama gerçekten okunması gereken bir kitap. Şiddetle tavsiye ettiğimiz eserlerden bir tanesidir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.